Lan kuş sürüsü drone'umun peşine takılmış, haberim yok lan. Karga sürüsü mü? Neydi, siyah siyah kuşlar kovalıyordu ya ordu gibi. Bir çıktı ağaçların arasından drone, arkasından orduyla birlikte. <laughs> Koştur koştur geliyor. Sert rüzgar dedi bir de. İniş yaptık mecbur. Allah'tan sert rüzgar dedi. Yoksa kuş saldırısına uğruyormuş, haberimiz yok. Yola başlar başlamaz yokuş çıkarak başladık. Muhteşem. <laughs> Kıyıköy çıkış. Güzel yokuşlar, biz geliyoruz. Bekle bizi yokuşlar. <laughs> Rüzgar sen de es lütfen. Terliyoruz sonra ya. Es bütün gücünle es de terimiz kurusun. <laughs> Kıyıköy'den çıkış. Artık vize yolu burası. Vize'ye doğru gidiyor. İğneada'ya doğru navigasyon gösterdiğine göre 65 kilometre falan var. Haydi bakalım, saat 1:20 geçiyor. Bu sıcağın altında başladık yola ama daha yeni başladık bakalım. Ama rüzgarımız sağ olsun, bize o sıcağı hissettirtmiyor hiç yani. Esiyor, sadece hızımızı kesiyor, yoruyor bizi. Ha, ne olacak ondan canım? <laughs> Kesinlikle şiddetle katılıyorum. Çöp atmak yasaktır. Artık şunu bir dinleyin lütfen yani. Var bir anlamı ki yazıyorlar bu kadar. Anlamıyorsan bile sorgulama, sadece dinle. Bazen anlamak yerine dinlemek gerekiyor. Bu o durumlardan bir tanesi işte. Anlamıyorsan hala atmaya devam etme. Sadece dinle lütfen. Aman. Oh! Allah Allah! Allah! Ah! <laughs> Hey! Tırtıl yollar başladı. Kurbağa vardı orada, ne alaka? Oo, rüzgar! Sörfü. Buradan bisiklet mühendislerine seslenmek istiyorum. Yelkenli bir bisiklet icat edin lütfen artık ama. Ah, aman be. Neyse ayarlayamadık.
Buralarda yaşayan ya da oturan birisi olsaydım hiç vallahi affetmezdim. Bütün ormanlardaki patika yollara girerdim. Hepsini keşfederdim. Çok güzel, hep bir yerlerden ormanda hep bir giriş görüyorum, bir patika görüyorum. Merak ediyorum nereye gidiyor acaba? Bir şelale çıkıyordur mutlaka. Bir göl birikintisi, bir şeyler. Hep güzel şeyler vardır yani. Onları izleyince kesin. %7 eğim. Peki bilin bakalım hangi yöne? Hep yukarı mı çıkacak? Bu sefer aşağıya %7'lik eğim. <laughs> Bunun da tabelasını koymuşlar. Aman ha, ne oldu öyle? <laughs> Hoy. Su içinde kaldık sıcaktan. Su içtiğim gibi ıslanıyorum yani. Ha suyu vücuduma dökmüşüm, ha içmişim, aynı şey. Uf. Al işte o %7'lik eğim 10 metre çıktı anasını satayım. Şimdi 5 katı 50 metre yukarıya ve %7 diye 2 katı yukarıya eğim bu sefer de. %14 eğim. Ha. <laughs> Oh. Ha. Oh. Ha. Oh. Ha. Aç gözlülük ettim. Çok yedim. Çok içtim. Şimdi yokuş çıkamıyorum. Dalağım şişiyor. Bak su içtim. Soda içtim. Türk kahvesi içtim. 2 çay içtim. Ondan sonra başka ne içtim ha? Bir Nescafe daha, iki kahve dedim mi? Ha. Ondan sonra su içip duruyorum işte bir de ya. Bir sürü şey içtim işte ya. Oh. Aa, hatırlamıyorum, sayarken saydığımı unutuyorum yorgunluktan. Oh. Şiştik şimdi yani. Oh. Hayatımın en güzel gözlemesini yiyince böyle dayanamadım. İkinciyi de yedim. Biliyordum yolda beni tıkayacak dedim ama oh, iki pedal atıp yemek arası vermektense şişeyim dedim. Akşama kadar pedal atarım belki dedim. Pedala basarım akşama kadar belki dedim. Öyle oldu işte. Gelişmeler böyle. Biraz böğürtlen olsa da yesem şimdi şuralardan toplayıp ya. Böğürtlenler de çok güzel çünkü. Saat 3.30'a kadar yenilen meyvenin tüm yararlı şeylerin, besinlerini vücudunuz alıyor arkadaşlar. Vücutlarımız alıyor arkadaşlar. Ama 3.30'dan sonra yenilen meyveler oh, bir kısmı zarar, bir kısmı yarar oluyor. Hele ki gece saatte yersen o senin uykuna bile etki eder. Ya yokuşta yavaş yavaş çıkıyordum. Tam düzleşti. Zincire bakarken önüme bir baktım. Minicik minicik cam kırıkları, bira şişesi kırılmış. Üstünden geçtim ya, iki lastikte. İnşallah biraz sonra birisi inmez ya. Abi.
Çantalarla vallahi lastiği çıkartmak iş ya. İş yani, keyif alırım, tamir ederim, söylenmiyorum ona ama geciktik artık, saat 2 oldu ya. Daha 10 kilometre yapmadık ya. Yorulursam yol kenarında bir yere çadır atarım dedim diye ille de o mu olması gerekiyor ya? Varmak istiyorum ben ya. Ayıp ya, hiç ya. Hiç mi iç mi dedim, anlamadım. İçtim bitti vallahi. Bu arada kamerayı ne zaman açsam bak böyle yokuş, hep yokuş işte. Bir 10 metre 20 metre gidiyorum, sonra pa, sonra pa, pa pa pa. Sıcak, daha da sıcak olacak. Bu gece yavaş gidin lan, asabımı bozmayın benim. <laughs> Bak yokuşu çıkamıyorlar, gördün mü? Ben çıkacağım ama. Bak bak bu arkada yapmış. Hopa hopa. Kaç kişi gidiyorsunuz oğlum lan? Beni niye almadınız lan? Bak bak bak, yokuşu çıkamayacaklar. <laughs> Yokuşların ustası burada lan. <laughs> Geliyorum, geliyorum. Bakalım çıkabileceğim mi? <laughs> Haleluya. Halelilililili. Oh. Ay. Aman ay. Oh. Bak şimdi bitti o yokuş. Ben de bittim tabii. Orası ayrı. Sıcaktan var ya, vücudumda ne kadar delik varsa hepsinden soluyorum anasını satayım. Hücrelerim dahi. Ay. Oh. Ay. Ay, bir motor hararet yaptı galiba. Bisikletin motoru hararet yaptı. Soluyor soluyor, çok fena soluyor. Ah bak şimdi işte. Bu yol şansımızı hafiften düzledi. Sonra da bir %1-2 gibi bir eğim aldı. Sonrasında bakalım yukarı mı çıkıyor, aşağı mı iniyor? Aa, totom. En iyisi ben bunu ne yapayım biliyor musunuz? Hızlı çekim yapayım. Dur. Ay.
Bugün zafer günü. Bugün İğneada'ya varış günü. Yeppa! Şu an kaç kilometremiz kaldı? Çok heyecanlanıyorum. Of! Çok yemek yediğim için kalbim bir yerden sıkıştırıyor ama kendini. Ne oldu lan böyle? Gece modu oldu. Ulan hiçbir şey okuyamaz oldum. Niye böyle oldu? Niye gece moduna geçmek istiyor musun diye soruyorsun be kardeşim bana şimdi burada bakarken ya. Üf, okumadan evet dedik ya. 54 kilometre kalmış. Ama bunun gece modu sıkıntı oldu ya. Üf, neyse durduğumda bakın. 54 kilometre var. Yes. Güneşin alnındayız. Gece moduna geçmek ister misiniz diyor. Ekrandaki kirler kendi kendine basarak. Uf. Gece modunu aldı ya. Kapkara. 54 kilometre sonra ha neredeyiz? İğneada'dayız. Saat kaç? 2:10 geçiyor. Kalbim nasıl? Sıkışıyor. Pompalıyor. Ama sıkışıyor. <laughs> Ama durmayacağım. Ama gölge ve banklı bir yer görürsem dururum da şu tırtıl yolu bitirmek istiyorum ya artık. Uf. Şu tırtıl yolu bitirmeden durmak istemiyorum. Birazdan yediklerimi sindirmiş olacağım umarım. Umudum bu yönde. Sonra daha rahat giderim. Wow! Buralar da güzel kokmaya başladı. Oh, ama en güzeli Afyonkarahisar'ın kokusu. Defalarca kez söyleyeceğim bunu. Ha. Oy. Hamidiye 2 kilometreymiş. Kesin su vardır orada ya. Hamidiye ise adı. Lol. Kışlacık 7 kilometre. Hamidiye'den gelmiyor mu o Hamidiye sular zaten? Ha? Susadık Hamidiye su deyince. Vallahi. Aa, çukur. Ay.
Oh. Aman of. Hey. Sesimi duyan var mı? Derken arkadan jandarma ekibi geliyormuş, yardım mı istediniz diye. Bir sorun mu var diye. <laughs> Duyuyorlarmış meğer. Falan filan. Ya su içtikçe de kalbim sıkışıyor ya. Ah. Vize ne diyor vize? Vize 2 kilometre mi gelmişiz lan? Kırklareli 8 gibi gözüküyordu. Yanında bir sıfır varmış meğer. 80. Olmadı bu şimdi. Uf. Aa, vize de 2 değilmiş ki 26'ymış ya. Aha. Aa, işte bu be. Huzur. Şu an çok güzel. Derken oradan bir koca tır drift yaparak dönüyormuş. <laughs> Ama denge, arkadaki denge biraz sallanıyor ya, kuyruk gibi. Bugün çok iyi bağlayamadım çünkü yorgundum, isteksizdim. Öyle olunca öyle oluyor işte. Böyle olunca da öyle oluyor. Öyle olursa da şöyle oluyor. Şöyle olursa peki böyle oluyor mu? Ah, olmaz. Evet, peki. Selam. Haha. Pedal çevirmeden çıkabileceğiz mi bakalım? Aslında çıkardık da rüzgar yine müdahale yaptı. Eyvah, pardon. Kusura bakma kardeş. Garıdaş. Garı garıdaş. Oh. Ya bak kayıyor işte. Dün ne güzel bağladım ama onları ben öyle. İnanarak bağladım çünkü dün huzurluydu. Sabah uyandı. Güzel yerde uyumuştum dün. Osman abi sağ olsun çok güzel yer gösterdi. O dere kenarında bir adacık dedi. Tam istediğim, aradığım yer gibi işte zaten o yolculuk boyunca. Öyle sakin bir nokta.
Kamp alanı ben de çok tercih etmek istemiyorum ama elektrik ve duş için kamp alanı tercih ediyorum genellikle. Orman içinde olursa elektrik duşu olmuyor işte. Ama orada mesela dere vardı. Derede yine kendim birazcık temizlemiştim. Akarsu güzeldi yani. Öyle pis bir dere değildi o. Tertemizdi suyu, görünüşü berraktı. Kollarımı, bacaklarımı, yüzümü, kafamı her yere soktum. Sadece gövdemi sokamadım. Yarım yıkandım yani. Ama o da iyi geldi yani yine. Ama öyle ormanın içinde kamp kurunca bisiklet kiriyle birlikte uyumak biraz zor oluyor açıkçası benim için. Afakanlar basıyor öyle olunca beni. Öyle mi derler ona? Afakanlar bastı. Kim? Afakanlar. Ne bastı? Nereye bastı? Bana bastı. Nasıl bastı? Bilmiyorum işte, afakanlar bastı. Uyuyamıyorum. Ah! Kim bu afakan? Afakan değil, afakanlar. Kaç kişiler? Görmedim ki. Yetti bu kadar geyik galiba. Peki o zaman.